Bunu buraya koysak. Bak bak buraya. See?
No, just squeeze it.
No.
And for his afternoon dinner, there's mini burgers shaped as fish biscuits.
Tamam. Günaydınlar herkese.
And he has to sleep every 5 minutes. Just to stay in bed for at least 10 minutes.
Tamam. Bebeğini bana bırakacak şey ne? Kaplan mı? Aslan mı? Ne o?
I call it a half cat, half cheetah.
Tiger değil mi? Okey. Bana bırakacak da şey veriyor. İşte şunu şöyle yapacaksın, şöyle besleyeceksin diye.
Çok büyük.
Ne çok büyük.
The list.
Ha, <laughs> evet, liste çok büyük. <laughs> Bugün okulun ilk günü. Heyecanlı heyecanlı gidiyoruz. Geç kalmadan hemen yola çıkalım.
I don't think I'm ready to go back to school.
Deniz daha hazır değilmiş. Ama ben çok hazırım yani temizlik yapmaya.
Şarkı istiyorsun. Deniz'i okuldan aldım. Yeni ayakkabısı ayağını vurmuş ya. Öğretmene şey takmak zorunda kalmış. Yara bandı koymak zorunda kalmış. Çorabını falan çıkartıp. Bayağı kötü olmuş. Üzüldüm. Ya ben biliyordum zaten hani başıma bunun geleceğini de. Biraz kısa bir zamanda fark ettim açıkçası. Ben ayağının büyüyeceğini düşünmemiştim. Böyle oldu. Ne istiyordun Deniz şarkı?
This is Halloween.
This is Halloween. Halloween geçti ama.
I like it.
Tamam. İnşallah çıkar yalnız. Telefon çekmiyor Deniz. Nasıl geçti günün?
What song is this?
Günün nasıl geçti? Söyle bakayım. Dur, daha olmadı.
Bad.
Niye? Ayağından dolayı mı?
A bit bad.
Kötü geçti.
A bit bad. We're not allowed music on that.
Aa, yeah.
Remember?
<laughs> Evet. 2 dakika kalsaydı.
You told me that on the first time.
Evet. Deniz'e her zaman kayıt yaptığım zaman
You told me that on the first time I said, can we put some music on?
evet. Aynen. Deniz'e mesela yani çekim yaptığım zaman diyorum ki ama söylemem lazım. Neden bahsettiğimizi bilmiyorlar. Çekim yaptığımız zaman hani copyright olmaması için <laughs> copyright olmaması için işte söyle.
It's gonna be a secret! Do not say it! Do not say it!
I have to.
Do not say it!
<laughs> Anladınız siz onu. Biz müzik koyamıyoruz. O yüzden Deniz kapattı.
Do not say it!
Ne kadar bağır.
Do not say it!
Çok bağırıyorsun.
Do <laughs> not say it!
<laughs> Do not say it.
Do not say it at all!
Baba gelmişti. Nerede baba?
Oh, he's right behind us.
Orhan da gelmiş. Gördüm. İzi? Nerede? Yok ki. Ha eve gitti galiba.
It's his skeleton.
Tamam.
Maybe.
Sanırım. Hadi bakalım.
Spook him.
Orhan komşuyla konuşuyormuş. Kitlesene anneciğim. Kitle bakayım. Kitle kitle kitle. Komşuyla konuşuyormuş, o yüzden gelemedi. Ne konuşuyor acaba? Komşu gidiyor herhalde, onu konuşuyor.
Ben de şimdi Yaşar'ı gördüm. Dedim aa Yaşar gelmiş demek ki dedim, çıktılar, seni gördüm ondan sonra da.
Peş peşe geldik zaten de ta oraya niye çıktın?
Ha.
Şu beyazın arasına yaparız
Ay, ağacın oraya park etmeyeyim diye. <laughs>
Ya ağacın işleri bitti, işleri mi kalmadı?
Ne bileyim ben hani bir daha gelirler diye.
Sen park ettin, şu gitti.
Ha, neyse ya bir şey değil.
One skeleton head.
Yürüyüş oluyor bize. Ne haber?
İyi, sizden ne haber?
İyidir, ne olsun.
We'll do two skeleton heads.
Kız, sensin iskelet.
Şu an yemeğe anca vakit bulabiliyorum. Şehriye pilavı yapacağım. Dünden birazcık bamyam vardı. Bizde yemekler genelde şey oluyor. Bir yemek yapıyorum. Sonra bir gün sonraya yemeğin bir kısmı kalıyor. Onun üstüne <laughs> ekleme yapıyorum. O şekilde gidiyor. Konservede olduğu için hani böyle tam üçümüze göre yapamadım haliyle bamyayı da. Şimdi şehriye pilavı yapacağım yanına. Normal bildiğiniz şehriyeden, arpa şehriyeden yapılmış pilav. Normal pilav yapmadım. Yapmayacağım daha doğrusu. Çünkü yakın bir zamanda pirinç pilavı yapmıştım. O yüzden şehriye pilavı yapayım dedim. Değişiklik olsun. Onu yapacağım şimdi. Tarifini yani paylaşmayacağım. Gerek yok. Şehriye <laughs> pilavı herkesin bildiği bir şey. O yüzden tarifini paylaşmayı düşünmüyorum. Yemeği hazırlayacağım. Yiyelim. Ondan sonra da işte artık vakit kalırsa otururuz. Pilavımı yaptım. Şimdi böyle demlenmeye bıraktım. Yanına da mücver <laughs> yapıyorum. Çünkü buzdolabında kabak kalmış 2 tane. Dedim hemen onlardan şöyle bir mücver yapayım. Hem hepimiz de çok seviyoruz zaten mücveri. Çok bol bol yağda yapmıyorum ben bu arada. Öyle bol yağda kızartmıyorum. Azıcık işte sadece tavayı kaplayacak kadar yağ koydum. O şekilde yapıyorum. Mücverimizi de yapayım. Yemek hazır. Şu kadar kaldı. Yemek hazır.
Bekliyorum gelsinler. Orhan uyudu birazcık. Deniz de oyuncaklarını toparlıyordu. Gelecekler inşallah şimdi yemeğe. Mücveri pişirdim bu arada. Bir kısmı kararmış gibi duruyor da sanki ilk yaptıklarımın içi pişmemişti. Ne bileyim, bir tuhaf hissettim.
Where are my cucumbers?
Hangi cucumbers?
Thank you very much.
<laughs> Ben de yemiyorsun diye şey yaptım kızım da. Allah'ım. Nereye gidiyorsun? Yemek hazır.
Okay.
İlk pişirdiklerim sanki böyle biraz az pişmiş gibiydi. Ben de biraz fazla pişirdim güya. Normalde altını az açmıştım. 2 saatte anca pişti benim ocaktan dolayı. O yüzden birazcık fazla açtım altını sonra işte pişirsin diye. O da açık yandı ama öyle çok yanmadı. Yani öyle kötü değil. Yanında yoğurt var bu arada. Servis yapacağım da bekliyorum hani soğumasın dedim. Mücver soğukta yeniyor da işte yemekler yenmiyor. Geliyor musunuz? Okey. Kafamın içinde böyle bir müzikler çalıyor. Acayip tuhaf. Kendimi şey hissediyorum. Çok iyi hissediyorum. Acaba neden iyi hissediyorum? <laughs> Şu anda pek söyleyecek bir şey yok ama yani iyi hissediyorum. Yani ne bileyim işte. Boo! Herkesi korkutacakmışım.
Okay, you creeped everyone. You're creepy.
<laughs> Korkunç görünüyorum, evet.
You look creepy. Do not look at her. She looks creepy.
Bir dakika. Dur, burnumun şurası kaşınıyor.
She looks creepy.
Ya saçmalama ya, niye bu kadar korkunç görünmüyorum?
You do. Ah!
Azıcık daha var kızım kulağımın dibinde. Tam zarım tam olarak patlayamadı. Şaka yaptım, sakın ha. <laughs> Şu anda boştayım. Dedim hemen bir maske süreyim. İki maske yağlayayım yüzüme. Kil maskesi bu arada. Neydi? Pink Clay mi? Pink Clay diye bir şey galiba. Bulursam fotoğrafını koyarım kenara bir yere. Konuşamamaya başladım. Sertleşmeye başladı çünkü. Unuttum tam adını. Ama güzel bir maske. Pist. Ne yiyorsun sen? Bu aralar ışığımız çok sarı görünüyor. Ha, kameradan mı? Çünkü mutfakta da sarıydı. Ayarlarda mı bir şey oldu? Gelsene. <laughs> Dur.
Not that way. I can't be seen.
Saçını çıkartacağım. Allah Allah.
Deniz burada yok. Yok Deniz. Oo, dur. Çok kötü oldu. Heh. Yok Deniz burada. Aa, Deniz geldi. Wow.
And I'm with my pet, Lord. She's a half cat, half cheetah. It's weird.
Is ne?
Half cat, half cheetah.
Tamam. Şu lastikleri çıkartalım.
It's weird.
Au. Sen kaç tane çıkarttın Orhan? Bir tane mi?
Ben hiç çıkaramadım.
Ha, hiç çıkaramadım. <laughs> O zaman
Daha yeni başlamıştık sen geldin.
tamam. Saçların zaten yumuşak, kendi açılır. Hiç açmaya uğraşmayalım, olur mu anneciğim?
It's gone blurry.
Biliyorum. Sen masaya vurdukça o blur oluyor. Evet. Artık yatalım mı? Hı?
Yes, please.
Tamam. Hadi yatalım. İyi geceler herkese.
İyi geceler.
Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.